Tam bir baş belası.
Johnny.
Aynen arkadaşlar. Ve evde herkesi bıktırmış bir şekilde şakalar yapıyor. Video verin. Hadi oyun başlasın. Birinci bölümden Johnny ve Tommy. Aa, ne öyle?
Ne?
Yusuf bu şakayı sana yapmak istiyor. Bilmiyorum, içinde kesin bir şey var bak. Johnny iş başında arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
O şakayı ben sana yapayım.
Ne? Aa! Aha! Elinde şey var. Bak. Aa! Johnny. Kardeşi bıkmış arkadaşlar.
Ne koymuş?
İçine çamur koymuş. Hem kötü şakalar yapıyor hem eğleniyor.
O şeyleri nereden bulmuşlar?
Next. Aha, ikinci bölüm. Hangisini seçelim? Kurbağa mı, kertenkele mi?
Kertenkele.
Kertenkeleyi seçti Yusra. Evet. Aa, hayır. Ama bak bu işte çok kötü. Sana bunu... Ay Yusra!
Korkulur mu ondan küçücük ya?
Annene bunu yapsak hayvanın üstünde zıplayıp kaçar. <laughs> Kağıda çevirdi hayvanı. Evet. Annesi mutfakta işler mi yapıyor? Aa, sorry anne diyor. Üzgünüm anne diyor. Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Köpeği seçtik arkadaşlar. Ne yapıyoruz köpekle? Ya Johnny gerçekten dayaklıksın ya. <laughs>
Kediden de korkmazdı herhalde.
Evet, gene annemiz burada. Bir dakika. Aa! Ne yapıyorsun Johnny? Yusra bak, bu böyle ultra şaka. Bu acayip kötü bir şey. Hangisi?
Ultra şaka.
Arkadaşlar bunu evde kesinlikle bunu denemeyin evde.
Ultra şaka demiştim. Baba ultra şaka demiştim.
Allah, bir de ocak yanıyor.
Ben ultra şaka demiştim.
Ana ay, yumurta gömül oldu.
Kömür oldu.
Bir daha bunu yaparsan atılacaksın evden.
Kömür değil baba. Kömür değil kömür.
Anası bıkmış, kardeşi bıkmış, babası yok ortalıkta. Bakalım babası nerede? Aa, bu çok kötü.
Kömür değil kömür baba.
Yusuf hangisi?
Bu.
Koşu mu?
Evet.
Bu neymiş acaba? Ne oluyor? Hayır.
Böyle yapacak.
Johnny yap. Yakalandı. Yakalandık. Bir dakika, yakalandık.
Ya.
Olmadı. Aa, bir dakika, bunu seçeceğiz, tamam. Aa, arkadaşlar Johnny annesi arıyor büyük ihtimalle. Aynen. Kaç kaç. Bunda da mı şaka yaptın be kardeşim? <laughs> Ne ahlaksız bir çocuksun sen böyle. Böyle bir çocuğum olsaydı ne yapardım? Ona sevgi gösterirdim arkadaşlar. Bu çocuk sevgisiz ve ilgisiz kalmış değil mi kızım? Evet. Johnny bugün evden atılacaksın. Johnny'yi kovanlar el kaldır. Johnny evden... Tamam kovmuyor, şaka yaptık. Aa, Johnny bir şaka daha yapıyor.
Bom.
Hayır oğlum, o yapılır mı? Johnny iyice abarttın yavrum. <laughs> Çok güzel olmuş.
Anne de hep bağırıyor ya.
Kadın çıldırdı arkadaşlar artık. Hayattan bıktı, soğudu. Ana uyuyorlar. Hayır. Bu çok kötü işte.
Ne yapacağız?
Hangisi?
Jump on the go.
Yatağa mı atlasın? Ne?
Jump.
Atla. <laughs> Birbirlerine girdiler baksana ne güzel oyunmuş.
<laughs>
<laughs> Johnny köpekle de işbirliği yapıyor. Evdeki herkesle işbirliği yapıyor. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Bir tek kardeşiyle yap.
Bir şey diyeceğim.
Fare, fare, fare.
Bu kadar yaramaz bir çocuk evde böyle arkasını dönse ben ondan şüphelenirdim.
Fare. Fare, fare.
Fare mi? Ay kime verdi? Yine kardeşine mi? Canım benim ya. Ay! <laughs> İlk defa Johnny şaka yaptılar.
Evet.
Bu sefer Tommy kazandı.
Dans bak.
Ama babası mutlu değil tabii. İkisine de istemiyor öyle bir şey. O zaman yumruk.
Unbox.
Ay bu çok kötü. Yüzüne mi vuracak? <laughs> Aynen arkadaşlar. Johnny'nin ya kazanması gerekiyor şakalarda.
Sandalyede dans ediyor bak. Baba da cinnet geçiriyor.
Sofradan ayrılamıyorlar. Johnny'nin şakalarına doyamadılar. Ne verelim?
Hamburger.
Ha?
Çili.
Bundan verelim. Hayır, acı attı.
Acısı.
Oğlum görmüyor musun çocuk neler yapıyor dibinde? Onun verdiği lokma yenir mi? Onun verdiği lokma yenmez. Çıkar onu ağzından. Çocuk ejderhaya dönüştü. Annesi babası artık bıraktılar arkadaşlar. <laughs> Johnny kendi haline bıraktılar.
Hep de gülüyor ya.
Hiç rahat duruyor mu baksana. Hiç yerinde durmuyor.
Ne yapıyor?
Gene bir pislik peşinde ya. İğrençlik peşinde. Kutu mu paylaş?
Palyaço.
Bence de palyaço. Hayır. Oy. Hayır.
Köpek.
Sıra köpekte mi? Bana bunu yapamazsın.
Çok tatlı.
Yazık. Yapma. Yapma. Bu da burada niye bekliyor? Korkmadı. Oo. <laughs> Bu da işin içinde.
Evet.
O zaman kutuyu seçeceğiz arkadaşlar.
Kutu.
Palyaçodan korkmadı, şimdi kutuyu deniyoruz. Gel bakalım kutu kutu. Bakın etrafa. Ne var ki acaba buralarda? Bir yemek bulabilir miyim? Yemek arıyorum ben ya. Bana bir yemek. <laughs> Yemek. Oy. <laughs>
Ne yapıyor?
Köpek bile bunu görünce yolunu değiştirecek artık şimdi. Bakalım ne geliyor. Aa, bilgisayar oynayacaklar herhalde.
Evet. Tommy ne yapıyor orada?
Tommy orada bir şeyler arıyor bence. Yapma oğlum ya. Şu güzel çocuğa yapılacak işler mi bunlar? Hangisi?
Yandaki. Bu yandaki.
<coughs> Bence bu.
I horn.
Hava şeyi bu, ses çıkarıyor. Bak aklı gidecek şimdi bak. Nasıl sıçrıyor bak. Kafayı çarpacak kesin. Kesin.
<laughs> Senden bıktım artık.
<laughs> Bu diğer küçük Tommy'den 100 kat büyük.
Arkadaşlar Johnny gibi yaramaz bir kardeşi olanlar var mı? Yorumlara yazsınlar. Ben küçükken çok yaramazmışım Yusra. Gözünü benden bir dakika ayırmazmış annem.
Ne yapıyormuşsun ki?
Her şeyi. Bunu burada buldun mu? İçini açarmışım, kurcalarmışım, kırarmışım, bir şey bulup yere atarmışım, kırarmışım, dökermişim. Aha bir dakika. Ne yapalım?
Aa mu?
Bu mu? Ne oldu? Bir dakika. Aa!
Şeyin kardeşi.
Çocuğun notlarını değiştirdi. Anne bakar mısın? Kardeşim kötü olmuş. Ne? Hayır. Ne oldu ya?
Kardeşinin notlarını kötü yapacaktık.
Notunu düşürdük. Bunun notunu düşürmüşüz. Tüh be, ben onu zannettim. O zaman bu. Hayır ya, bir dakika, Efe çevirdi gene, o da düşük. Ha, o onun yerine söylüyor, tamam. Gel bakayım buraya anne, vallahi yanlış yaptım ha, ağzını burnunu kıracağım şimdi senin, vur bir tane. Ağla yaz. Oğlum Johnny'nin ağzından çıkan hiçbir lafa inanmıyorum biliyor musun? İki tane gözüm var dese hayatta inanmam, ben böyle üçkağıtçı bir çocuk görmedim.
John'un laf.
Ah canım anacığım. Köpecik geliyor. Orada bir şeyler var. Ne yapalım? Bas bakalım. Tamam. Ay, neyi seçmişiz? Hayır, çok kötüydü bu. Ay, bu köpeği direkt atardım. Johnny'yi dinlese de atardım.
Ben atmam.
Canım kardeşim hiçbir şeyden haberi yok bir şekilde buraya. Şimdi Johnny görmüyor mu?
<laughs>
Johnny gerçekten görmüyor mu?
Kör.
O kadar mı daldın oyuna? Bakalım Johnny ne yap? Müzik mi açalım? Korku filmi.
Korku. Korku.
Ay sıra buna.
Korku.
Ah! Hayır! Oğlum ne yaptın? Bak. Kim suçlu? Kardeşi. Yusra bu çok kötü oldu. Ne yapacak ona?
Dövecek.
Bir tane vuracak mı? Bak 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 bak, hiç ses çıkmıyor bak. Yusra, Johnny gibi kardeşin olsa ne yapardın? Dur bir, ne yapardım? Duvara mı vurdum?
Aa.
Balkon <laughs> tövbesi.
Balkondan aşağıda.
Tövbe yarabbi yani. Olur mu öyle kızım? Seveceksin, ilgi bekliyor. Johnny sevgisiz bırakmışlar.
Ben kardeşime diyorum sevgi pıtır.
İlgisiz bırakmışlar. Şimdi fare mi?
Ben kardeşime sevgi pıtır diyorum.
Evet, onu çok seviyor. İkisi de birbirini çok seviyor. Fare mi? Kurbağa mı?
Frank.
Tamam. Johnny'ye bak. Johnny'de her şey var arka. Kurbağa, fare. Aa!
Sok ağzına. Sok ağzına. Ana yemedi bu sefer. <laughs> Fare.
Rat.
Demek ki Tommy fareden korkuyormuş.
Gerçek fare. Oo, gerçek fare.
<laughs> Hakikaten ha, o da onun peşinden koşuyor baksana. <laughs> Şükret böyle kardeşin yok Yusra. Yoksa hayatın zehir olurdu kızım gerçekten. Johnny ve evet.
Erdem.
Evet, parka gelmişler. Mutlu aile tablosu arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Ama Johnny her şeyi mutsuz hale yapıyor.
Bu gelene kadar her şey yolundaydı. <laughs> Neyi seçelim? Bence maymun.
Ha, Tiger.
Oo, ne aslan mı? Ne yaptın ha?
Aslanı çevirdi.
Oğlum kardeşin ne yaptı?
Aslanı çevirdi.
Bile on yanlış yaptık. O zaman bir maymuna çevireceğiz onu.
Monkey.
<laughs> Çok da çirkin bir maymun oldu ha.
Aha! Evet. Ayaklarına bak, elleri ayaklar ayrı oluyor.
<laughs> Ayaklarının elini kolunu kırmışlar gibi. O ne biçim ayaklar? Tabii ki bununla buraya gelinecek son kişi ya. Buraya bununla gelinmez arkadaşlar. Bak. Kim bilir ne gene kötü şeyler ya. Hangisi?
Bom.
Bomba mı roket mi? Bombayı koyduk. Hadi bakalım.
Bombaya konacak kesin havaya uçacak. <gasps>
Tabii arada şakalar bize dönüyor.
Oh canıma değsin.
<laughs>
Oh canıma değsin. Oh.
O zaman roket. Hadi Allah!
Kesin havaya uçacak.
Çocuk uçtu.
Çocuk öldü.
<laughs> Kıyamam sana Tommy ya. Ne yapıyor? Bir dakika oğlum, sen bunun yanında durmayacaksın. Bu çocuğa polis kararıyla uzaklaştırma alınması gerekiyor.
Kızdı.
Yapışkan sürelim bakalım. Dök bakayım oğlum yere yapışkanı. Yapışacak o çocuk şimdi oraya. Aha, aha. Gene biz kazandık.
Ya ne kadar yaramaz bir çocuk. Ben o çocuğu döveceğim.
Allah, sıra babaya geldi. Aman Allah'ım.
Ben gizli gizli o çocuğu ne yapardım söyleyeyim mi? İlk önce o çocuğu Johnny var ya, Johnny'yi işte bantlardım.
Birazcık süt içecekmiş. Al bakayım şuna.
Bantlardım Johnny'yi. Bantlardım. Öyle bantlamazdım. Duvara bantlardım Johnny'yi.
Ne verdi oğlum adama? Oğlum adama ne verdi? Kolonya mı ver? <laughs> Ding ding.
Ben Johnny'yim. İlk önce duvara bantlardım. Sonra tekme, bomba, böyle böyle üf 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 döverdim.
Çok acayip bir şaka geliyor arkadaşlar. Bak bu olmaz. Hangisi? Yapışkan mı sandalye mi?
Bir şey yapmıyor. Sandalye.
Sandalyeyi seçtik arkada.
Sandalye çekecek.
Ya doğum gününde bu yapılır mı ya? Babası bir tane şunun ağzının ortasına bir vuruver ya. Bir vuruver ya. Ayıp ya çocuğun da. Aha bir dakika, devam ediyor pasta şakası. Oğlum bu çocuğu kaldırın, sokakta bekletin şunu ya.
Kesin kafasını şöyle yapar.
Patlayıcı. Aynen, dur bakayım.
İçine koyacak.
Oğlum. Hayır.
Paf.
<laughs>
Doğum günümde bunu birisi doğum günümde bunu bana birisi yaparsa ben o pastayı alırdım.
Adamın dişleri yok. Kadının da dişleri gitmiş. <laughs>
Böyle pat diye yapıştırırım.
Alnının ortasını yüzüne yedirirdik. Arkadaşlar Johnny'yi evden atmak istiyoruz. Yorumlara Johnny'yi evden at derseniz onu evden atacağız. Devam için ne yapalım?
Ben de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Johnny karşımıza çıkma, seni döveriz. Kendinize bakın, görüşmek üzere.